Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Slither nokta i o oynayacağız. Slither nokta i o yazdığımız zaman çıkan bir oyun. Herkes oynayabiliyor ama ben fazla oynayamıyorum. Burada adımızı yazabiliyoruz. Mesela A S D F. Böyle küçük bir yılan olarak başlıyorsunuz. Yani büyüklerin önüne geçip onları yiyorsunuz. Yani oyunu tavsiye ederim ama büyük olup öldüğünüz zaman çok üzülüyorsunuz. Maalesef. Oyun o kadar yani psikopatça. Çok moral bozuyor. Moral bozucu olması kötü arkadaşlar. Oo, mesela şu an kapışacağım ana. Ha, şu büyük abim nerede bakalım? Oo. Ölse alırız yani. <clears throat> Şu büyük abi ölse adam şey kocaman olmuş. Üf. Anam, anam! Öldüm. Arkadaşlar böyle bir oyun yani size de tavsiye ederim. Bence oynayın. Yani güzel bir oyun. İyi günler, iyi oyunlar.